Bunlar dostlar arkadaşlar on sekiz Ağustos iki bin yirmi beş dokuz kırk eşleşmeleri belli oldu. Bu arada arkadaşlar hazırladığım portföy listeye bayağı bir ilgi oldu. Hiç bu kadar beklemiyordum. Çok teşekkür ederim aşağıdaki katıl butonundan üye olarak katılan arkadaşlarımız için. Şimdi hemen bakalım tavan olan hisselerimize. Sasa'da arkadaşlar taban, tavan gözüküyor yüzde on olarak. M A K T K tavan, İzenerji tavan, Borusan tavan, Cusan tavan, Binho tavan, Jansa tavan, Edip tavan, R Y G O tavan gözüküyor. B R Yat tavan, Link tavan, Esen tavan, Gübre Fabrikası tavan, Tehol tavan, Desa tavan, yükselen tavan gözüküyor arkadaşlar. Şu an ilk eşleşme sonuçlarına göre bunlar değişebiliyor arkadaşlar. Bakın dokuz elli beşe kadar değişebilir. Bunlara genelde aldanmamaya çalışın. Sadece tedbirli olun. Besler taban gözüküyor. İ H A Ş taban gözüküyor. Horoz taban gözüküyor. A bir Kapital taban, Fener taban, Etiler taban, Osman taban, Art Y Z taban, E-Data taban, Yeşil Yapı tabana yakın bir yerde arkadaşlar. Hedef taban olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi listeyi şöyle aşağı doğru çekeyim. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar şuradan görebilirsiniz. İkisini birden, hatta üçünü birden. Sağ taraftakiler de arkadaşlar hacimli olanlar, onu da söyleyelim. Şimdi bakın şöyle yukarıya doğru kaldırıyorum. Buradan kendi hisselerinizde görebilirsiniz arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. İnşallah bol bol tavan gider. Arkadaşlar dediğim gibi çok teşekkür ederim. Gerçekten bu kadar çok ilgi beklemiyordum. Yani teşekkür ederim hepinize diyorum. Özellikle üye olanlara. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.